Herkese salam dostlar. Bugün təzə bir e, Free Fire videosuyla da qarşınızdayım. E, burada e, nə deyəcəkdim? Sonrasında buradan təzə şeylər gəlib e, alabilməyəcəyim bildiyiniz kimi bunları yani ödülləri talep et yerinə məsələn bunları toplayabileceğim. Like atın və abunə olun. E, kanalımıza abunə olun. Neyse. E, bu iyirmi üç saatlik. Buradan hangi moda girək? Paydos saati Araf var, bağlı. Burada yok. Speyle ve avla modu var. Dostlar. İşaret. Dostlar, ben kanca modu oynayamayacağım. Kanca modu necə bir moddur, bunu bilmirəm. Bir hangi mod girək? Kanca modu yok. Klasik bu da yok. E, Kalahari oynayacağım ben. Neyse dostlar, oyunumuz başladı. Ee, ben oynamayacağım. Ee, üç sıfır bizim kanalda üç e, ya da e, bizim kanalda üç sıfırdan olursa pis yok. Ne diyeceğiz sonra bir round oynayacaq. Baş Oo, ben vurdu. Kadere bak ya. Kaderine bak. Neyse gidelim biz. O adamlar çok vurur adam. Oo oo oo. Bir sürü. Ah, on sekiz, on sekiz ben proyam. Ya kişi olsa girer, girmez, girer yumrukla. Dedim. Çok kişiler. Ben gerek görmemeleri lazımdı. Ben keşke tek bıraksaydım. İnternetim de zayıf diye. Ne arkadaşlar internet. Adam. Dostlar şimdi bir kit basacağım. Adam pushluyor. Ay, gel gel gel. Oo, kafa niye ölmedi? Anne arkadaşlar. Oo, niye ölmedi? Ay. Tamam. İnternetim yaman zayıf değil. Ya bana vurur. Oo, neyse o demeyək. Qədər və ifadə edir. Qız idi dostlar, nə sözüm gəlir bir dənə onu öldürtdürməyə. İnternet zəifdir, ona görə də çox yaxşı oynamıram. Telefonu tərs tuturam. Bəxtə bax, telefonu tərs tuturam.
Neyse video üç dəqiqədir çəkirəm. Neyse dostlar, ölməyə gəlirəm. Baxın nə eləyirəm. Bizim baca qurmaya çalışıram. Bizim gəl mən tutun. Buyur, məni çəkib ala. Bu nədir? Dostlar, bu nədir? İnternet yaman zəifdir. Ha ya. Gəlin bu tarafa gəlsin olur. Neyse bu tarafta biraz kolay. Çəkilək dolu. Sözümüzü atar. Yani dostlar öldüm. Yolla yıkamına üç olmasına az kalıp bir an daha bəsdir.
Double kill.
Double kill diye belli. Mümkün. Buranın bir bərbək. O, o adamın üstüne çıktı. O bana değil. Vallahi helal olsun da. Hoppala üç sıfır. Neyse dostlar, e, şimdi başladı oyunumuz. Bədən də kef edirlər qəşəng. Qəşəng, çox qəşəng. Bəldən də kef edirlər. Allah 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 Allah. Bombası, bombası. Bas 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 bas. Bombası çox basma olmur ama. Neyse yenə dedik. Bu da məni bu, bu xətri paylaşacağım bir dənə yoxlamadır. Sadəcə bir dənə yoxlayırıq. Bir kanal var, Free Free Ebdul. Ee, o kanalından gördüm. Kanalından baxan necəydi? Sıfır onlar da aldı, udmuşlar. Ee, mən də yoxlayacağım yani. O buz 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 buz. Allah mənə vurdular. Oo dostum sen nereden vurdun?
Gel ben tut. Dostlar ben tutmurlar he. Ha, limbo ne diyor ya limbo. Limbo gel ben tut ya. Limbo ne diyor ya. Gel bunu tutmaya. Ha, dostlar bir tane yoklama diye bir tane yoklama ya. Bu mantarlar ise bana tutmur. Allah mantarlar. <laughs> Vurma ben yumruğu dostum. Aa, tuttu beni. Tuttu tuttu. Ben direkt bu ne diyor? Oh, oy oy oy. Oldu limbo. Oo, aldı vardı ya. Anca vardı. Neyse dostlar bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olun. Bay bay.